Selam tatlım. Bugün sana ortamlarda satabileceğin gizemli olaylarla ilgili ikinci bir dosya hazırladım. Dünya tarihi akışı içerisinde yaşanan korku ve dehşet verici olaylara bir göz atacağız. Tabii bu arada gizem perdesinin arkasına da bakacağız. Bu olaylar gerçekten yaşanmış mı? Yoksa sebebini bilmediğimiz başka nedenler mi var? Ama önce gel bir listemize göz atalım. Baba Vanga. Balkanların Nostradamus olarak bilinen Baba Vanga'nın hikayesi on üç yaşında maruz kaldığı bir kasırgayla başlıyor. Kasırgada gözlerine kum dolması sonucu kör olan Vanga, o günden sonra garip bir şekilde içine kapanıyor ve sessizleşiyor. Bu tuhaf hallerinin yanı sıra geleceğe yönelik kehanetlerde bulunmaya başlıyor. on bir Eylül saldırısı, Obama'nın başkanlığı, Kursk denizaltısının batışı, Gandhi suikasti, Sovyetlerin Prag'ı işgali gibi olaylar üzerinde kehanetleri bulunuyor. Aynı zamanda yaşamı boyunca öngördüğü pek çok şeyin de gerçekleştiği iddia ediliyor. Hatta kıyametin İncil'de yazıldığı şekilde gerçekleşeceğini iddia ettiği söyleniyor. Şifa verme yeteneği de var. Black Knight uydusu. Black Knight yani Kara Şövalye uydusu, komplo teorisyenleri ve U F O araştırmacıları tarafından uzun yıllardır konu edilen ve araştırılan, Epsilon Bootis'le bağlantılı olduğu düşünülen ve tam on üç bin yıldır dünya çevresinde döndüğü iddia edilen bir uydu. Uydu, Amerika Birleşik Devletleri'ne, Rusya'ya ya da herhangi bir başka devlete ait değil. Peki öyleyse bunu bizim yörüngemize kim yerleştirdi? Kenneth Parks olayı. yirmi üç yaşındaki Amerikalı Kenneth James Parks bir gece hiçbir sebebi yokken bir cinayet işliyor. Ardından emniyete gidip sanırım az önce bir cinayet işledim diyor. Çoğu kişiye göre suçu ortada olmasına rağmen kendisi olayla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor. Peki Kenneth Parks'a ne oldu? Neden olayı hatırlamıyordu? Bu bir yalansa ve cinayeti bilinçli şekilde işlediyse neden kaçmak yerine polise kendisi teslim olmuştu? Yoksa bedeni inorganik canlılar ya da kötü ruhlar tarafından ele mi geçirilmişti? Kayıp kıta Atlantis. İddialara göre kayıp kıta Atlantis halkının bugün bile insanoğlunun algılayamayacağı bir düzeyde ilme sahip olduğu düşünülmektedir. Atlantis fikri nesiller boyunca hayalperestleri, okülüstleri ve yeni çağcıları büyülemiştir. Hakkında yazılmış, araştırılmış birçok kaynak bulunmaktadır. Peki gerçekten böyle bir uygarlık var mı? Ona ait olduğu iddia edilen izler gerçek mi? Daha da önemlisi, bir gün tekrar keşfedilirse orada neler bulacağız? Orang Medan gemisi. bin dokuz yüz kırk yedi Haziran'ında Endonezya'nın Sumatra açıklarında seyreden Hollandalı kargo gemisi S S Orang Medan'dan gelen tehlike mesajlarıyla başlayan olaylar büyük bir felaketle sonuçlanmıştı. Mesajı alan gemilerden Silver Star, koordinatlarla yerini tespit ettiği Orang Medan'ın yanına gitmiş ve küçük bir birliği gemiye çıkartmıştır.
Mürettebat gemiye girdiğinde gemideki herkesin öldüğünü görmüştür. Bütün mürettebat ağızları sonuna kadar açık bir şekilde suratlarında korku ifadesiyle elleriyle güneşi işaret ederek ölü bulunmuştur. Silver Star mürettebatı geminin kargo bölümüne girmeye çalışırken oradan yükselen dumanları fark eder. Bir an önce toparlanıp kendi gemilerine dönen mürettebat iki gemiyi ayırır. Gemilerin ayrılmasının hemen ardından Orang Medan büyük bir patlama yaşar ve suların dibine gömülür. Peki Orang Medan'da aslında ne olmuştu? Costa Rica taş küreleri.
Costa Rica taş küreleri.
Costa Rica'nın çeşitli yerlerinde mükemmel biçimde yontulmuş, en büyüğü iki nokta yedi metre çapında on altı ton ağırlığında olan çok sayıda taş bulunmuştur. Taşlar Amerikalı bir şirketin muz tarımı yapmak için araziyi kazmasıyla ortaya çıkmıştır. Ne için yapıldıkları bilinmediğinden taş küreler bin dokuz yüz otuz yılından bu yana pek çok spekülasyona sebep olmuştur. Oak Adası. Efsaneye göre adanın içindeki kuyuda büyük bir hazine gizlidir. İspanyol korsanların ganimetlerini buraya gömdüğü düşünülmektedir. Ancak mühendislik harikası olan bu kuyunun yapımının korsanları aştığını düşünenler de var. Kuyuyla ilgili ilginç olansa yıllar içinde gelişen teknolojiye rağmen sonuna ulaşılamaması. Defineciler burayı lanetli sayıyor. Sebebi ise yapılan çalışmalarda belli bir seviyeye inildikten sonra kuyunun bir anda suyla dolması ve çukurun çökmesi. Tahminlere göre bu çukur hazinenin yerini sadece tam olarak bilen bir kişinin bulabileceği ve geri kalan herkesin bataklığa gömüleceği bir tuzaktır. Yürüyen Kaya Efsanesi.
Yürüyen kaya efsanesi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Nevada ve Kaliforniya eyaletlerinin tam sınırında Ölü Vadi diye adlandırılan bölgede eski bir göl yatağında bulunan bazıları üç yüz kilograma yaklaşan kayalar düz, kuru ve sert zeminde arkalarında iz bırakarak hareket etmektedirler. Bazı kayalar bu şekilde metrelerce yol gitmiş. Fakat ne hikmetse kimse kayaları hareket ederken görmüyor. Dolayısıyla ilahi güçler ya da uzaylılar tarafından hareket ettirildiği iddiaları almış başını gitmiş. Wow sinyali.
Wow sinyali.
SETI projesinde görevli olan fizikçi Doktor Jerry Ehman her gün yaptığı gibi rutin olarak radyo teleskoplarının topladığı verileri inceler. on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi verilerinde bir tuhaflık olduğunu fark eder. Bu tuhaflık, Ohio Devlet Üniversitesi'ne bağlı olan Big Ear adlı teleskobun yakaladığı dar bantlı bir sinyaldir. Yay takım yıldızı doğrultusunda bir bölgeden gelen ve yetmiş iki saniye süren bu sinyal, yoğunluğu ve frekans aralığı bakımından oldukça dikkat çekicidir. Doktor Ehman bu durumu raporlarken, daha önce hiç bu kadar güçlü bir sinyal görmemiştim. Bana göre bu uzaydan gelen bir çeşit merhaba anlamına geliyor ifadelerini kullanmıştır. Sinyali tekrar bulmak için çok uğraşsalar da alıcılar bir daha sinyali asla yakalayamadı. İşte bu durum sinyalin uzaylılar tarafından gönderildiğine kanıt sayıldı.
D bağlacının yanlış yazılması. Yıl iki bin on yedi olmasına rağmen ana dili Türkçe olan insanları bile kullanımı konusunda inanılmaz dertlere sürükleyen D bağlacı gizemini hala korumaktadır. Bağlacın doğru kullanımının sağlanması için Türkçe uygulamalı dil bilimcileri, yani bildiğimiz Türkçe öğretmenleri, bıkmak, yorulmak bilmeden çalışmakta. Bağlacı kuralına uygun bir şekilde kelimeden ayırarak kullanmanın neden bu kadar zor olduğu konusunda her gün yeni fikirler ortaya atılmakta. Konuyla ilgili ülkemizdeki pek çok üniversitenin dil bilim bölümünde yapılan yoğun çalışmalara rağmen Türkçe kullanan popülasyonun bu kuralı anlaması maalesef sağlanamıyor. Otoriteler halk arasında paniğe sebep olmamak için "Vallahi bak şu çalışmalar bitsin çözüyoruz sıkıntıyı" gibi açıklamalar yapsalar da halk doğru kullanıma olan inancını kaybetmiş durumda.